Öncelikle bu işi alacak mıyız, almayacak mıyız? Bir karar verelim.
Affedersiniz. Alo. Evet benim. Polis mi? Mehmetcan. Tamam kardeşim hemen geliyorum. Allah kahretsin ya. Benim gitmem lazım.
5 dakika oldu ameliyattan çıkalı. Ben yoldayım, sen neredesin?
Nerede olacağım? Ben de yoldayım. Geliyorum oraya.
İyi tamam.
Ya kardeşim hiç çocuk evde yalnız bırakılır mı ya? Hayır madem ameliyatın var söyle bakarız bir çaresine.
Dostum yavaş, yavaş. Sinem'e başka ameliyatlar çıkmasın.
Tamam Ali, tamam.
Of! Ulan bir sen eksiktin.
Öyle cart diye durulmaz ki.
Geçmiş olsun.
Nasılsın Sinem?
Nasıl olayım Bülent Allah aşkına nasıl olayım?
Ben çok ihbar gördüm ama aynı anda hem polis, hem itfaiye, hem ambulans. Ya insaf be çocuğum, insaf. Sen ne yaptın öyle? Ne olacak şimdi?
Ben de onu soracağım komiserim. Ne olacak şimdi?
Ne olacak dedik işte ya. Yani lafın gelişi amirim kusura bakmayın.
Yo yo öyle öyle. Doğruya doğru. Aynen o durumdayız şimdi.
Sinem'i eskiden mi tanıyorsun?
Nikah şahitleriydim.
Vallahi Ali'nin bu çocukla işi çok zor.
Kimsenin işi kolay değil. Sonuçta boşanıyorlar.
Çocuk değil, tek kişilik imha tipi maşallah.
Onu da anlamak lazım be şef.
Devlet güvenlik güçlerini fuzuli yere meşgul etmek, kamu düzenini bozmak vesaire vesaire vesaire. Yani çocuğunuzun aslında çocuk mahkemesinde yargılanması gerekiyor.
Sizler ayrı mısınız?
Evet. Biz ayrıyız.
Boşandınız mı?
Boşanma aşamasındayız.
Anlaşıldı. Üstüme vazife değil ama hani henüz vakit varken, yol yakınken vazgeçseniz derim. Bakın, gül gibi bir çocuğunuz var. Ya yazık etmeyin bu çocuğa. Evlat, gel bakalım buraya. Bak, seni bu seferlik affediyorum. Ama bir daha karşımda görürsem böyle kulaklarından tuttuğum gibi doğru ıslah evine atarım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi git bakalım şimdi.
Duydun mu komiser amcayı?
Evet.
Sağ olun komiserim.
Estağfurullah. Ama şu boşanma işini bir daha düşünün derim ha.
Hadi geç. Elini yüzünü yıka. Doğru odana. Hadi bakalım. Hadi doğru odana. Geçsene içeri. Allah Allah, düne kadar yaşadığın ev, girsene. Otursana. Kahve yapayım mı?
Zahmet olacak.
Yok canım, ne zahmet.
Ne haber Şirin? Evet, şimdi geldik. Annemin telefonundan konuşuyorum, kısa konuşacağım. Evet, çok kızdılar ama babam burada kızım, ona bak sen. Belki daha hiç gitmez.
Ne yapacağız biz bu çocukla Ali?
Vallahi bilmiyorum be Sinem.
Bu gidişle vallahi gerçekten başına bir şey gelecek diye korkuyorum.
Allah korusun aklına öyle şeyler getirme.
Nasıl getirme Ali, şu halimize bak, her gün bir vukuat. Ben galiba yapamıyorum. Beceremiyorum yani.
Dur yapma. Yapma bunu kendine. Senin suçun değil ki.
Kimin suçu? Benim yanımda yaşıyor. Benim sorumluluğumda.
Benim suçum. O akşam ceketimi alıp ben gittim evden.
Ne oldu?
Yok ya. Öyle kolay değil o işler.
Gene ne oldu durup dururken?
Ne durup dururken? Durup dururken ne ya? Sen yaptığın şeyi bilmiyor musun?
Ne yapmışım ben? Ne yaptım?
Ne demek ne yapmışım? Ben sizi Yeşim'le yakalamadım mı? Ha? Öyle mıç mıç yaparken.
Şey yaparkenmiş. Ne yaparken ya? Ne yaparken? Alt tarafı bir masaj.
Alt tarafı. Alt tarafı ne ya? Ben bilmiyorum çünkü değil mi? Kadın değilim ben. Masaj yapan kadın aklından ne geçiyor ben bilmiyorum. O masajdan sonra ne olur ne ister onu da bilmiyorum. Ben bilmiyorum zaten. Ben anlamam zaten değil mi?
Sinem.
Hı.
Sıyırmışsın sen.
Kaç kaç. Kaç zaten en iyi bildiğiniz şey kaçmak. Sıkışınca kaçın. Buyur buyur kaç.
Ya böyle hastanede senin psikolog arkadaşın falan yok mu senin? Ona gözüksen bana saracağına.
Ben sana sarmıyorum. Ben sana sarmıyorum. Sarsam görürsün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.